Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün patatesli yumurta yapacağım. Bir adet patates kullanıyorum, büyük boy. İnce ince dilimliyoruz. Çabuk pişmesi için ince yapmamız gerekiyor. Patateslerimiz hazır. Şimdi tavaya döşeyeceğiz. Tavamızın dibini kaplayacak kadar zeytinyağı ekliyoruz. Her tarafını gezdiriyoruz. Tuz serpiştiriyoruz. Bir kahve fincanı üzerine süt döküyorum. Benim gibi tavanızın kapağı yoksa uygun bir kapakla üzerini kapatıyoruz. Kısık ateş pişmeye bıraktık. Ben 3 adet yumurta kullanıyorum. Yumurta sayısı değişebilir. Yeteri kadar tuz. Yumurtaları çırpıyoruz. Patatesleri kontrol ediyoruz. Çok güzel pişmişler. Hemen dağılıyor gördüğünüz gibi. Şimdi yumurtamızı ekliyoruz. Ocağımızın altı hala kısık. Kapağımızı tekrar kapatıyoruz. Yumurtamızı kontrol ediyoruz. Piştiler. Ben üzerine kekik serpiştiriyorum. Her türlü baharat atılabilir. Ocağımın altını kapatıyorum. Kapağını tekrar kapatıyorum. Bir 5 dakika kadar da bu şekilde bekleyeceğiz. Arzu eden üzerine dereotu, maydanoz, istediği tüm baharatlardan da kullanabilir. Patatesli yumurtamız yemeğe hazır. Yapıp deneyeceklere kolay gelsin. Afiyet olsun. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler.